Hepinize arkadaşlar, ben Metin ve gördüğünüz gibi bugün minecraft'ta efsane video ile birlikteyiz arkadaşlar. Bugün Tom ve Jerry oyunu oynayacağız. Hadi bakalım o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar şu evime bakın ya. Bundan sonra burası benim evim arkadaşlar ve her tarafını peynir bloğu koydum gördüğünüz gibi. Efsane oldu.
Ulan birader bugün ben mi küçüleceğim? Çok garip birader ya. Sen devasa olacaksın, ben küçücük, öyle mi?
Aynen öyle fakir. Tam olarak öyle kardeşim.
Oho, başlarım öyle işe birader, hadi hadi.
Kusura bakma kardeşim valla. Bugün sen saklanacaksın. Peynirleri sen toplamaya çalışacaksın. Ben de seni yakalayacağım ama dev halimle. Bu dev boyutumla.
Benim boyutum nasıl olacak? Dur bir yapayım. Bakalım nasıl olacak boyutum. Heh, şöyle he? Bu mu? Birader bu mu olacak boyutum, bu ne?
Kardeşim öyle olacak tabi. Arkadaşlar sizler de bu serinin daha fazla devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım deadpies ailesi, abone olun. Sizler Jerry'yi mi daha çok seviyorsunuz yoksa Tom'u mu daha çok <laughs> seviyorsunuz, yorumlara yazın. Fakir o zaman kardeşim sen başla.
Tamam ben başlayayım o zaman birader.
İyi fakir o zaman hadi başla kardeşim. 30 saniye müddetim var, çabuk.
Tamam lan, görüşürüz. Hadi bakalım, bay bay.
Bak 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 nasıl gidiyor bak, küçücük boyuyla gidiyor, seni yakalayacağım oğlum, saklanamayacaksın lan benden. Arkadaşlar ben var ya şu an Jerry'yim ve fakirin işini bitireceğim. Ve kameralar var evde, kameralarla da fakiri tabii ki izleyebileceğiz. Ben fakiri şu an neden göremiyorum? Burada değil miydi oğlum bu çocuk? Nerede lan bu? Arkadaşlar neyse ben başlıyorum o zaman. Fakir geliyorum kardeşim, geliyorum. Hadi bakalım yuvasına bakayım, yuvada da yok arkadaşlar, buradan çıkılabiliyor. Nerede oğlum bu? Ateşin içinde de yok. Lan oğlum nereye kayboldu bu çocuk ya? Direktman kayboldu arkadaş. Dur bakayım bir kamera kayıtlarına bakayım. Belki masanın üstünde falandır diyeceğim ama yok abi. Yemin ederim Aa gördüm. Lan lan gel lan buraya. Gel lan buraya, gel kaçma. Lan gel yakalayacağım.
Ha, olamaz. <laughs> Zor kaçtım abi. Delikten girdim, giremezsin ki. <laughs>
Ulan oraya nasıl girdin ya? Arkadaşlar buradaki peyniri çaldı ve oraya girdi. Nerede bu çocuk bakayım? Arkadaşlar şu an göremiyorum ama kendisini burada olması lazım. Bir daha bakıyorum, bir daha, bir daha, bir daha bakıyorum. Dur bakayım şöyle. Şöyle bakıyorum. Aha, aha nerede? Nerede lan? Nerede bu?
Hadi gel de beni yakala. Hadi gel de beni yakala.
Ulan sesin buradan geliyor. Neredesin? Bak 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 gördüm seni. Bak ne yapıyorsun lan orada? Lan oraya saklanmış, şuna bakın arkadaşlar. Ulan seni bir yakalarsam, bir elimi geçirirsem.
Yok ya, sen mi beni yakalayacaksın? Allah Allah, hadi canım hadi.
Neyse fakir, şimdi gidiyorum, seni yakalayacağım birazdan. Burada bir tane peynir var, onu ben alayım da sen alama kardeşim. Heh, şu peyniri alalım arkadaşlar, ona güzel bir tuzak hazırlarım ben bence. Dur bakalım, bakayım şöyle. Bak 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 oradan <laughs> beni gözetliyor. Ulan fakir, ulan fakir, gel lan buraya, gel buraya. Hadi lan sana, al lan, al lan, al lan. Arkadaşlar vurmaya çalışıyorum ama çok küçük, vurulmuyor. Nerede lan bu? Allah Allah, nereye gitti bu? Ha? Bak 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 koşuyor.
Ha, olamaz, kaç kaç.
Geliyor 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 geliyor. Olamaz, geliyor.
Ulan fakir gel buraya, seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım. Hadi lan oğlum, hadi lan, vuramadım arkadaşlar. Vuramadım. Bak masanın altına ama peynir alıyor küçücük boylu lan fakir. Gel lan buraya, kaçma. Kaçma. Nerede bu ya? Nerede bu? Allah Allah. Buraya mı gitti? Buraya mı gitti? Burada da bir peynir var. Dur bakayım şuraya bir peyniri bırakayım. Bu gelir zaten, o peynir almaya gelir arkadaşlar. Ben şöyle izleyeyim. Aha geldi. Geldi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Hadi lan al sana lan. Ah vurdum arkadaşlar. Vallahi işini bitirdim. Yapacak bir şey yok. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda ben de gördüğünüz gibi kedi oldum arkadaşlar. Şu an hızlı olduğumu bakmayın. Burada da fakir var kardeşim, var ya beni yakalayamayacaksın. Ben evindeki bütün peynirleri ben yiyeceğim fakir, haberin olsun. Evinde zaten peynirden.
Göreceğiz göreceğiz, elimdeki sen bir kılıca bir bak bakayım dostum. <laughs>
Göreceğiz kardeşim, göreceğiz. Al bakalım, ben küçüldüm. Artık bir küçüğüm fakir. Artık ben yavaştan gideyim kardeşim. Güle güle.
Hadi bakalım görüşeceğiz birader. <laughs> Seni var ya yakalayacağım, benim peynirlerimi kimse yiyemez lan.
Göreceğiz kardeşim, göreceğiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar hemen hızlıca gidelim şuradan. Gördüğünüz gibi kapıyı kapatalım. Tamamdır. Gördüğünüz gibi evin içindeki peynirleri çalıp arkadaşlar buradaki yuvamıza getirip buraya koyacağız. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi buradaki yerlere koyacağız peynirlerimizi arkadaşlar. 10 tane peynir toplayabileceğiz mi acaba ya? Hadi bakalım o zaman başlayalım abi. Hemen şuradan çık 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 çık. Tamamdır. Peynir var mı? Aa vallahi peynir. Peyniri gördüm arkadaşlar. Fakir de birazdan gelmeye başlar. Bir tane peynirimizi şöyle alalım abi. Tamamdır. Fakir geliyor mu lan?
Gel bakalım buraya gel.
Aa geliyor. Olamaz. Arkadaşlar geliyor. Bakayım. Oo, şuraya kaç. Şuraya kaç. Tamam. Tamam. Tamam abi. Vallahi beni var ya yakalayacak. Yemin ederim yakalayacak arkadaşlar. Dibimde direkt ya. Ulan fakir gitsene oğlum. Bir tane peynir aldım alt tarafı kardeşim.
Yok ya öyle mi? Gitmeyeceğim birader, sana var ya bir tane bile peynir yok.
Ulan fakir, ulan fakir. Arkadaşlar bu gitmiyor, ne yapacağım ben? Vallahi billahi şuradan en iyisi ben şöyle geçeyim. Şuradan kaç. Aa, arkadaşlar hızlı hızlı kaçıyorum. Geliyor mu? Gelmiyor.
Gel lan buraya gel. Ulan yakalayacağım seni, yakalayacağım.
Aa, arkadaşlar eyvah eyvah, kaç abi kaç. Allah arkadaşlar kaçtım vallahi zor kaçtım. Şuradan da şöyle gidersem Allah Allah eyvah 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 beni görmedi, tamam tamam görmedi görmedi. Şuradan geç abi, hemen şuraya tekrar gir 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 gir, saklandım saklandım, tamam tamam tamam.
Lan oğlum bak vallahi yakalarsam seni öldürürüm he. Lan çık lan birader oradan. Ver şu peynirimi birader ya.
Vermeyeceğim sana peynir falan. Yok sana peynir falan oğlum. Ben yiyeceğim lan bunları. Arkadaşlar vallahi yakalamaya çalışıyor beni. Ne yapacağım? Şuradan şöyle şöyle koş. Tamam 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 tamam. Arkadaşlar hemen şunun altına girdik. Girdik altına. Hala beni kovalıyor. Hala beni kovalıyor pis fakir. Hala beni kovalıyor arkadaşlar. Hala. Hadi bakalım şöyle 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 şöyle. Koş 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 koş.
Lan gel birader buraya, nereye gittin oğlum? Kaçtın mı lan, kaçtın mı?
Arkadaşlar vallahi billahi yok. Tamam şu an yok. Çok güzel, yukarı kata çıktık arkadaşlar. Çaktırmayın çaktırmayın arkadaşlar, vallahi çaktırmayın. Neyse Tamamdır. Oh, yukarı kat da güzelmiş ya. Vallahi mis gibiymiş yukarı kat. Arkadaşlar tamam, o yukarı kata şimdi çıkmıştır. Ben de burada peynir varsa peynir, buradan peynir arayacağım. Aha bir tane buldum. Çok güzel, bunu alalım. Çok güzel, bunu aldık. Bakalım burada var mı? Burada da var. Burada da var. Burada da var. Tamam. Hop şöyle bunu da alalım arkadaşlar. Yukarının peynirlerini şöyle güzel güzel temizleyelim. Abi bu ne? Burada bir şey var. Allah, bu ne lan? Arkadaşlar devasa bir geçit var. Lan fakir nerede?
Lan alt kattasın değil mi sen? Bekle lan bekle, geliyorum.
Aa geliyor mu? Ne? Gelmesin oğlum. Lan nereye kaçacağım? Buradan gelirse kaçamam. Arkadaşlar gelirse kaçamam ama vallahi geldi. Geldi. Eyvah eyvah, buraya girdim. Şurayı kapat. Arkadaşlar tamamdır. Şurayı da kapatalım. Oh be, tünele girdik. Buradan var ya, buradan gelemez yani. Açsa bile bakayım açacak mı arkadaşlar? Bakalım şöyle. Aa, açtı. Açtı vallahi. Gelebiliyor mu? Gelemiyor. Sığmıyor. Ne oldu lan? <laughs> Arkadaşlar aha geliyor. Korktum geliyor diye ya bir an.
Ulan var ya seni var ya öldüreceğim ben. Bekle lan sen bekle.
He, göreceğiz. Kim kimi öldürecek göreceğiz kardeşim. Senin bütün peynirlerini çalayım da sen bir gör fakir. 3 tanesini zaten çaldım, çok güzel. Oh be, sonunda buradan çıkmayı başardım arkadaşlar. Fakir galiba anlaşılan buralarda yok. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Şimdi biz de ne yapalım? Oh oh oh, eyvah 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 eyvah. Arkadaşlar aa, kaç kaç. Arkadaşlar kapattım kapattım kapattım, kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
Gel lan buraya gel. Yakalayacağım seni. Gel buraya birader. Yakalayacağım diyorum. Allah düştüm.
Aa, arkadaşlar koş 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 koş. Allah geldi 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 geldi. Lan oğlum lan gelme fakir. Oğlum uzak dur lan benden. Fakir bak ne olur bırak beni kardeşim. Birazcık peynire ihtiyacım var oğlum.
Yok lan sana peynir meynir. Bunlar benim oğlum. Anlamıyor musun lan?
Oğlum Allah. Arkadaşlar nane yedik. Nerede bu fakir? Aha vallahi görüyorum. Bak ben ne kadar küçüğüm, görüyor musunuz? Anlayabiliyor musunuz arkadaşlar? Ya işte hop şuraya geçelim, çok güzel. Şuradan şöyle yap, burayı kapat. Tamamdır. Buradan arkadaşlar şöyle duralım. Tamam, çok güzel. Şu anda buradan kaçtık. Çok uzağa gittik. İyi oldu arkadaşlar. Tamamdır. Hadi bakalım. Oo vallahi billahi çok iyi oldu kaçtığımız. Tamamdır arkadaşlar. Şunu da alalım. Dur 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 dur. Taklit yaptım ama arkadaşlar hala burada olabilir. Ha bakalım. Ha burada yok. Vallahi kaç kaç kaç. Aa, geliyor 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 geliyor. Yatağın altına girdim. <laughs> Arkadaşlar yatağın altına girdim. Yakalayamayacaksın oğlum beni. Uğraşma lan fakir. Uğraşma kardeşim bu kadar. Ben sana söyledim, beni yakalaman imkansız.
Göreceğiz. Ben seni var ya yakaladıktan sonra göreceğiz birader. Hadi bakalım.
Ha tamamdır. Allah, beni görmedi. İyi, çıkıyor dışarı, çıkıyor galiba. Ha vallahi çıktı dışarı. Oh buradaki peyniri de alayım hemen şöyle. Allah arkadaşlar bakayım. Oh burada da var. Çok güzel, bunu da alalım. Çok güzel.
Gel lan buraya. Yakalayacağım seni. Gördüm. Tuvalete girdiğini gördüm birader. Çık çık çık.
Aa, eyvah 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 eyvah. Arkadaşlar kaç kaç kaç. Allah Allah, buraya kaç. Buraya kaç, buraya kaç, buraya kaç. Tamamdır. Hop. Bakalım <laughs> arkadaşlar dışarı kaçtığımı zannediyor. <laughs> Tamamdır. Şimdi buradan çıkma zamanı. Çıkma zamanı. Arkadaşlar geldi. Geldi. Allah öldürüyordu beni.
Ulan seni var ya bir yakalasam minik kedi seni, gel lan buraya. Oğlum bak beni sinirlendirme birader.
Ya fakir sen beni sinirlendirme asıl. Allah Allah. 6 tane peynirim oldu. Bırak da artık şunları çalayım be kardeşim. Tamamdır. Arkadaşlar oh tuvalete girdim. Şöyle tuvalete saklanalım. Fakir geliyor vallahi, herhalde geliyor. Tuvalete doğru geliyor olabilir. Dikkatli olmamız lazım. Aha geldi arkadaşlar, kaçtım. Kaçtım. Vallahi kaçtım. Vallahi kaçtım. Geliyor geliyor geliyor. Aa, arkadaşlar olamaz. Tamam şöyle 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 hop bir tane daha peynir aldım. Bir tane daha peynir aldım arkadaşlar. Çok güzel. Şunun altına girdim. Aha geldi. Buradan şöyle.
Lan gel lan buraya. Allah sana, al sana, al sana, Allah. Yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım birader. Çık oradan, çık diyorum.
Aa, arkadaşlar kaç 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 kaç. Geliyor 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 geliyor. Hop tamamdır. Burada da bir tane peynir var. Bunu alalım. Bunu alalım arkadaşlar. Tamam 8 tane peynirim oldu bile deadpies ailesi. 8 tane peynirim oldu, çok güzel. O da burada olmadığına göre aha geliyor geliyor geliyor. Hop şuradan şöyle geçelim. Geçelim abi. Hop şuraya girelim arkadaşlar. Buradan da şuraya. Tamam saklan saklan saklan. O şu an tuvalete gittiğimi düşünüyor olabilir.
Lan çık lan, neredeysen çık oğlum. Buraya mı saklandın? Tuvalette misin? Çık diyorum lan sana.
Allah tamamdır, kaçalım. Kaç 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 kaç. Burada da bir tane peynir var. Bunu da aldım. Allah 9 tane peynirim oldu. 9 tane peynirim oldu. Ha orada beni görmedi.
Gel lan buraya, kaçma. Ulan seni yakalayacağım. Yakalayacağım lan seni, yakalayacağım.
Allah Allah arkadaşlar tamam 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 koş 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 koş. Tamam girdim. Buraya girdim arkadaşlar. Buraya girdim. Nerede? Nerede o? Arkadaşlar burada yok.
Lan neredeysen çık oğlum, çık. Lan yakalayacağım.
Abi kaçıyorum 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 kaçıyorum. Aa, vallahi orada. Geliyor geliyor geliyor. Buraya geliyor buraya geliyor. Buraya geliyor. Şöyle durursam hop şuradan şöyle geçersem beni görmedi, içeri girdi. Beni görmedi, içeri girdi. Çok güzel. Tamamdır. Şuradan şöyle geçelim. Arkadaşlar vallahi billahi oh peynir peynir, şunu da al şunu da al. Tamam çok güzel çok güzel. Vallahi kaçıyorum. Şu anda 10 tane oldu arkadaşlar.
Lan neredesin birader, gel buraya. Yakalayacağım.
Of arkadaşlar tam da kazanıyordum ya. Son anda öldürdü beni ama ben şimdi sana ne yapacağım?
Bakacağız birader ne yapacağını, onu o zaman karar veririz. Hadi ben gidiyorum, bay bay.
Bak hele bak şuna bak nasıl gidiyor. Git git oğlum git. Sen var ya bu naneyi yedin kardeşim. Göreceğiz lan fakir, bekle lan sen. Hadi bakalım arkadaşlar. O fakir var ya ben bir takip edeyim. Nerede lan bu? Bak aha arkadaşlar girdiği gibi. Bakalım ne yapıyor? Şu anda nerede göremiyorum şu an ama. Evet şu anda oturma odasında hala yok.
Heh, şunu bir tane alayım. Oh bir tane oldu vallahi, misler gibi vallahi. Oh.
Demek öyle. Ben de geliyorum oğlum o zaman. Ben de geliyorum lan o zaman. Neredesin lan? Neredeysen çık oğlum lan karşıma fakir. Oğlum bak seni var ya mahvederim. Harbi diyorum seni mahvederim kardeşim. Neredesin? Hadi bakalım arkaya bakıyorum ama bulamıyorum. Şu araya falan mı girdi acaba diyeceğim ama Allah Allah.
Oh, aman demeyeyim, beni görmese bari ya. Vallahi billahi çok korkuyorum, beni görmemeli buradan. Bakayım şuna bir yere gitmiş mi? Heh, Allah, kimse de yok. En iyisi ben şuradan gideyim hemen. Aman aman, koş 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 koş.
Arkadaşlar oradan bir şey mi geçti? Nerede? Lan oğlum lan arkadaşlar vurmaya çalışıyorum. Hadi lan oğlum.
Lan nereye gitti bu? Araya mı girdi? Ne kadar küçükmüş bu ya.
Haha, ne oldu lan? Ne oldu birader? Hayırdır oğlum, rengin mi soldu?
Ulan fakir. Ulan fakir, ben sana göstereceğim rengimi solluyu. Allah Allah ya. Neyse arkadaşlar, ben en iyisi şu peyniri bir alayım şöyle. Tamamdır. Heh, şöyle arkadaşlar. Tamamdır. Nerede bu fakir? Hala gelemedi arkadaşlar ya. Vallahi billahi çıkmıyor yerinden.
Lan oğlum ya, ulan bir tane daha peynir bulmam lazım benim ya. Bakalım şuradan çıkayım bir tane, belki birileri yoktur.
Allah Allah, bak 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 bak, bir şeyler konuşuyor ama sesi geliyor. Ama hala çıktığı yok arkadaşlar. Ekmeğin oraya falan bakıyorum, yok. Aha, bir şeyler oldu. <gasps> Yukarıdan iniyor.
Şurada peynir var lan, dur şunu alayım.
Aha, peyniri gördü galiba. Peyniri gördü, geliyor mu? Gelmiyor. Aha, geliyor. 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 Peynir alıyor mu? Alıyor lan. Vallahi alıyor peyniri. Tamamdır. Aldı vallahi. Ben şimdi sana ne yapacağım? Nerede? Bak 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 lan, gel lan buraya gel. Lan kaçma. Aa, kaçtı. Arkadaşlar kaçtı, gene yakalayamadım ya. Ulan ne haylaz bir çocuksun sen fakir. Ben yukarı kata çıkıyorum abi. Ben sen yukarı illa geleceğim. Ben göreceğim seni. Peynirlerini almaya çalıştığını göreceğim. Neyse arkadaşlar, buralarda bekleyelim bakalım. Belki fakir buralara da gelir. Arkadaşlar ama hala göremedim ya. Sanmıyorum geleceğini. Aha, aha, bak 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 bak, çakala bak sen çakala. Demek sen lan lan gel lan buraya, gel lan gel. Allah, vuramadım gene ya. Ulan demek arkaya kesin var ya, yuvasına bu şey götürdü ya. Kesin yani, ben size söyleyeyim. Buradan da mı aldı? Hii, burayı açmış. Vay vay vay, sen şu çakala bak sen ya. Oradan çıkacaksın ama sen. Ben biliyorum sen oradan çıkacaksın fakir. Arkadaşlar bir tane bakayım mı şöyle, dur bakayım, bir tane bakayım arkadaşlar. <laughs> Sen oradan çıkarsın ama fakir, ben seni göreceğim kardeşim oradan çıktığını. Arkadaşlar çaktırmayın çaktırmayın çaktırmayın. He, ne oldu?
Allah, kaç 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 kaç.
Ulan fakir, <laughs> ulan fakir. Neyse bir daha küçülmeyeceğim. Hile yapmayalım arkadaşlar. Ama o fakiri yakalayacağım. O fakiri bu sefer yakalayacağım. Neyse. Neyse ben gidiyorum. Hadi uzaklaşayım. Fakir de ne yapıyorsa yapsın. Garaja falan gideyim ben şöyle. Biraz garaja bakayım. Arkadaşlar çünkü fakir bak aha, ben seni şimdi yakaladım ama. Şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksın? He? Şimdi ne yapacaksın? Arkadaşlar duruyorum duruyorum vurmuyorum. Kaçıyor ya. Keşke vursaydım. Tamamdır, şuradan şöyle. Aha, gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel lan. Arkadaşlar vurma, vuramıyorum. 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 Lan arkadaşlar. Hadi öl. Öl. Lan oğlum vuramıyorum arkadaşlar. Allah, vuramadım, şaka gibi. Neyse tamam, madem öyle. Bak burada bir tane peynir var. Bu fakir buraya uzanamazdı, tamam mı? Ben bunu buraya indireceğim şöyle. Fakir bunu illa almaya gelecek. Bakalım. Yok, buraya indirmeyelim bari. Dur şöyle indirelim arkadaşlar. Şöyle gidelim. Aynen. Aa, burada zaten varmış. Şuraya da bir tane koyayım. Buraya gelir bu. Vallahi gelir bu keriz. Aha, koyduk.
Bir tane şöyle bakalım, gezelim şuraları. Neredeymiş bu? Aha birader birader lan Allah.
Lan oğlum.
Lan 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 lan, ah vurdum vurdum. Sonunda vurabildim ya. Arkadaşlar zor yakaladım. Of arkadaşlar vallahi kazandık ya. Kazandık kardeşim. Kusura bakmayacağım fakir. Ben sana söyleyeyim, kusura bakmayacağım. Şöyle eski halimize de dönelim. Çok güzeldi arkadaşlar. Bu videoyu beğeniyor musunuz? Yorumlara yazın. O zaman artık videomuzun sonuna gelelim.
Bir dahaki ne var ya seni mahvedeceğim mahv.
Lan oğlum sen kimi mahvediyorsun lan? <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim burada. Sizler de videoyu beğenirseniz yorumlara beğendim yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağ sol tane süper tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz. Hadi bakalım, tıkla tıkla tıkla. Sağda solda çıkan iki tane süper ama süper videoları tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Hadi bakalım, bay bay.